Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar diğer bölümde yaptığım şu parayı harcayacağız. Hadi geçelim. Lan. Arkadaşlar montajlamayı yeni öğrendim. Yani bana kızmayın şimdi. Demeyin. Geri zekalı bilmiyor bu işi yani. Demeyin lan, bilmiyorum evet. Neyse. Videoya şöyle bir başlangıç yapmak isterken şöyle bir giriş yaptım ya, baksana ya. Tipe bak. Nike tişörtlüsü. Eski avatarıma geri dönmemi isteyenler bu arada bu videoyu yorumlarına yazsın, dislike atsın falan demeyeceğim lan. Atarsanız kanaldan <laughs> banlarım. Şaka lan şaka, güldü ya. Memati yasaklanan sahnesi. Neyse. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, şu parayı bak, şu parayı çattırı çutturu çetti çetti harcayacağız. Arkadaşlar bu arada montajı nereden yapıyorsun şu an derseniz, şu anda Bandicam'in şu penceresinde bir yer var. Oradan istediğiniz şeyi yerleştirebiliyorsunuz. Oradan yapıyorum yani, demeyin lan nereye gittin mesela falan demeyin. Nefes almadan konuştum. Sessiz videolarda şöyle ekrana yazacağım artık. Aha. Bir dakika, araba orta kaldı değil mi? <laughs> Ay. Superman. Neyse. Aga şimdi parayı çatır çatır harcayacağız dedim. Değil mi? Yeah. Emerald mı? Dronlarım, size bir iki saniyelik veda edeceğim. Çünkü abi yani gerekli bu bizim için. 4. Bu 4 taneyi şuraya alayım ve şuraya koyayım. Şimdi gideceğim ve bir araba alacağım ilk önce. Sanki bu yetmiyor da. Ya da bir tane raf alayım ya. Raf. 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 Brawl Stars gameplay videosu çektim. Anasını satayım. Lan videoyu yarısından başlatmışım yanlışlıkla. <gasps> Acayip gıcık oldum bu arada.
Bir tane şu 100 binliklerden açayım mı lan? YouTuber Crate. Mega Crate. Herhangi bir tanesini açacağım. Beğendiklerimden. Şunu beğendim. Açtım. Aa, YouTube çıktı ya. YouTube. Oh. Tamam, kullanacağım. Güzelmiş. Equip. <laughs> Bakmak istiyorum arabama. Aa, çok güzel oldu. Videoyla uyumlu da oldu. Bak. Videoyla uyumlu da oldu. Yeah. YouTube. <gasps> Şimdi çatır çatır harcayacağız değil mi? O zaman ben buradan bir çatır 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 harcayayım ben burada bir. Şimdi ne alabilirim? Ne alabilirim? Elektrikli. Gerçekten sadece bunu mu alabiliyorum? 13 kapasiteli. Benim de bu var zaten. 1 milyon. Ya of, almıyorum. Siktirin gidin ya. Siktirin gidin ya. Şimdi geldim buradan Shelves'e bastım. Shelves. Shelves. <laughs> Alayım mı lan? 5 milyon. Basayım mı parayı? Basmayacağım. Değmez. Evet. Bu videoda parayı harcamaya geldik. Parayı harcayamadan parayı bitirdik. Ama zihnimizi anam. Hangi zihin diyeceksin şimdi aynı. Assassin's Creed. Ben daha güzel dronlar almak istiyorum. O yüzden bir drone alacağım. Delivery'den olacak ama. Seni satalım lan. Anam ya satacağız satacağız, kullanmayacağız seni. Sen de bir git. Git ya, kafamızı rahatlatalım ya. Bak. 1 milyon. Bir tane, iki tane. Tamam. Sizi satmak istiyorum lan ben. Satacağım lan sizi. Satacağım. Aldığım gibi satacağım lan sizi. Bir dakika, şunları bir almam lazım. Yükle şu YouTube karavanına. Ben YouTube çalışanıyım ben. İçerik yüklüyorum oraya. İçerik içerik. Super Heavy Delivery Drone. Oy. Çok şekil durmuyor mu? Ne?
8 tane aldı lan. Şüş. Hayvan. Cani, ben o kadar alamıyorum. Yanına yanına. Ve bu abiye de gelelim. 5 tane taşımak için bir tane veriyorum. Ve artık daha fazla alamıyorum. Şu an parayı çatır çutur harcıyorum. İçim acısa bile artık ama dayanacağız. Hadi bakayım. Videoya devam. Kas kas. Ben YouTube kahramanıyım. Size içerik getirdim. Siz Enes Batur veya Deli Minay miydiniz? <laughs> Reklam yaptım, para verin. Bir de Yiğit de yazmış ki benim kanalımı da tanıtır mısın? Tamam, tanıtırız. Ama niye <laughs> sonra yaptırıyormuş gibi yapıyorsunuz? Reklamlar. Evet arkadaşlar, Yiğit'in kanalı da bu. Videolarında sadece bir tane video var. O da Delivery Simulator kardeşiyle oynadığı 9 görüntülenme almış. Bence 3 günde iyidir. 2 abonesi olan birisine göre. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik sona. Yani sona derken yani aga yani 5 milyon para yapmıştım lan o kadar. 1 milyonu zor yapıyoruz lan biz. Mikrofona istemeden tükürme. İstemsiz. Neyse, 3 milyon olacak şimdi arkadaşlar. Ben biraz kastım. Ve şimdi 3 milyon olacak. Evet, tamamen yalan söyledim kastım derken. İnşallah sesim duyulmuştur. <laughs> Arkadaşlar bu arada kastım derken şaka yaptım yani, zaten biz videoda o kadar kısa sürede o kadar kastık. Ananı babanı, Emerald mı? Emerald. Emerald'ı. Onunu lan ne dalıyorsunuz? Aç köpekler. Ben size kutu vermiyor muyum? Ben size kutu vermiyor muyum? He? Aç köpekler. Al lan şunu, alın lan şunları. Açlar. Benimkileri alacaklar ya. Ana baksana bak. 1, 2, 3, 4, tamam mı? Tamam. 4 tane ekliyorum. Şimdi yerinize mi geçeceksiniz? Oha, 6 tane götürüyor ikisi de sanırım. Çüş. Ben bu kadar fark edeceğini düşünmedim. Gençleştim resmen. <laughs> Aa, 10 dakikaya yakın oldu. Şimdi hadi gelin bir driftli videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala lütfen abone olun. Bak 50 falan izleniyoruz ama gelin abone bir bile değil. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye.